Selam arkadaşlar. Ecrin Mutfaktanın ilk bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir seriye başlıyoruz ve sizlerle beraber mutfaktaki bu güzel tariflerimi paylaşacağım. Bu marifetlerimi falan filan işte. İlk bölümümüzde arkadaşlar çok uzatmak istemiyorum. Ton balığı salatası yapacağız. Evet. Ee, bunu bilmiyorum. Sadece annemden görmüştüm ve hep yapıyorum. Yani hep dediğim de çok değil de yani malzeme olursa evde çok güzel oluyor. Ben bayılıyorum tadına. Bilmiyorum, belki böyle bir şey vardır, yoktur. Hiçbir fikrim yok. İnanın ki. İnternet olup olmadığına dair. Sadece annemden görmüştüm ve yapıyorum yani. Onu yapacağız. Sonra gelip işte böyle bir şey var falan filan. Nine. Olabilir çünkü. Önlüğümü giydim. Terliklerimi de giydim. Pastalı. İlk malzeme mor lahana arkadaşlar. Bunun yarısını kullanacağız. Sonra turşu, limon, sos için bu. Sos için bir de nar ekşisi, bir de zeytinyağı. Şu an yok. Domates, ton balığı, mısır. Ee, isterseniz işte şey falan da koyabilirsiniz. İşte salatalıktır, marul. Yani istediğiniz her salatanın içine konacak şey koyabilirsiniz. Biz aslında avokado var ama avokado ezilir yani. Olmaz bence buna. E, ben hep bunları koyuyorum. Salatalık falan olsa onu da koyarım da şu an yok, mevsim değil zaten. Böyle büyük bir kase alıyor. Ben cam şeyle yapıyorum. Şimdi bir çalkalayacağım suyla. Arkadaşlar öncesinde elimi yıkadım videonun öncesinde orada. Ee, şimdi ilk olarak mor lahanamızı ile başlıyoruz. Dışını soyacaktım bir kabuğunu, bir katmanı. Yıkayalım onun yerine. Normalde şimdi ikiye böleceğim. Kesin var. Bıçak olacak. Aa! Arkadaşlar. Bunu Durun arkadaşlar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bu kısmını streçle buzdolabında kaldırıyoruz. Arkadaşlar bunun için üç bıçak kullandım. Ee, bıçaklar gerçek değildir. Şimdi arkadaşlar doğradık bunları. Ve arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Salt. Tuz arkadaşlar. Tuz alıyoruz ve bir sürü tuz ekliyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında oha patladı. Bunu böyle elinizle arkadaşlar ovuyorsunuz. Yani ovuyorsunuz böyle. Yoğuruyorsunuz diyeyim. Bu arkadaşlar yumuşamasını yedim ben bunu döktüm. Şundan biraz daha doğrayacağım ben. Az gözüküyor. Arkadaşlar bizim limon sıkacaksan yıkamadı. Bu yüzden ben böyle bir şey yaptım. Bunu buldum. Bunu alacak eski. Bu da böyle bir kap. Çok zekiyim bence. Keşke elimle sıksaydım direkt. Yani böyle bir macera arayacağım ki. Yarısını bırakacağım bu arada çünkü çok geldi yani bu. Limon suyumuz hazır. Arkadaşlar şimdi turşu alıyoruz. Turşu, turşu. Turşu doğrayacağız.
Biraz böyle bol bol yapacağım. Öyle. Şimdi arkadaşlar sıra yani mısıra. Mısır. Lan. Ya korktum. Patladı çünkü mısır. Acaba biraz şey koyuyorum. Biraz da suyundan da koyuyorum. Aslında suyunu seviyorum. Biraz kaldı. Yani yüzde seksenini, yetmiş beşini falan, yok yetmiş beşini kullandım. Siz yine isteğe bağlı. Şey. Bunları istiyorum. Ben ben bayağı koydum, size kalmış. Şimdi limon. Zeytinyağı. Şimdi başlayalım. Hayatımda ilk defa böyle şeyde bir ton balığı gördüm bu arada. Hani şöyle yumuşak şey demedim. Şimdi artık Arkadaşlar bir de son olarak içine biraz arkadaşlar ceviz kıracağım ben. Bu biraz tercihe bağlı, bağlı yalnız. Bağlı. Arkadaşlar normalde bayağı porsiyon çıkıyor. Altı sabahtan fazla çıkıyor. Düzenli bir aile için zaten ideal. Şimdi bir kaşık alacağım.
Enfes olmuş. Ama tadım kaşığımızı geri koymuyoruz içine. Şimdi şuraları toplayıp geliyorum. Buraları birazcık <clears throat> dağıttım. Çok az. Topladım bile. Yani şu dolaba kalacakları kaldırdım. Bakar mısınız? Yağ içinde. Her yer yağ içinde. Ve salatamız böyle gözüküyor. Bakın. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın üç tabak koydum. Onlara rağmen hala bu kar var içinde. Bakın. üç tabak koydum. Ve isterseniz bunları böyle yiyebilirsiniz. İsterseniz ekmekle de yiyebilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar salata sosuyla, tadıyla, tuzuyla onu da on diyorum. İlk defa ekmek arası yedim bu arada. Hep kaşıkla yiyordum. Mükemmel.